Merhaba arkadaşlar. Max Payne bir oyundayız. Ee, Crysis üç bitti. Ondan sonra zaten Sniper Ghost Warrior'u hiç oynayasım gelmiyor. Birdeki kötü anılar yüzünden. Bir iki bölüm bunu oynamak istiyorum arkadaşlar. Bölümümüzün adı Farelerle ve Yağlı Suyla. Ya bu ne biçim bir isimdir ya. Bir dakika. He, buradayız abi. Allah Allah. Lan. Bir şarjör mermi yedim abi. Hay Allah, çöl kartal mermisiymiş lan o. Tüh. Şöyle bir F beş yapalım da gebermeyelim olduk yerde. Max Payne bölümleri bayağı zor arkadaşlar. Hani oynaması zor bir oyun. Ama bir o kadar da keyifli bir oyun yani. Hop. O ne lan? Vay selamun aleyküm. Lan yanlış bastık ha. Arkadaş nasıl bir geçirdiyse. Yani esselamu aleyküm aleyküm selam. Bu ne lan? Nasıl geçeceğiz oraya?
Max Payne oyundaki en büyük sorunlardan bir tanesi nereye gideceğini bilememek oluyor arkadaşlar. Yani bu harbi baş belası bir sorun olabiliyor. Bak oraya gideceğim belli. Bariz. Ama nasıl gideceğimi kimse söylemiyor. Ya bu bir yerden sonra tabii sıkabiliyor insana. Ya arkadaş ben oraya mı atladım ya? Gir lan şuraya. Deniyor. Orada patlatacak bir şey var mı abi? Yok. Nasıl geçeceğiz burayı şimdi? O ne lan? Ha. Ya bir de bu oyun bazı yerler vallahi insan deli ediyor ya. Ya bak kaldık şimdi gel burada. Nasıl geçeceğiz? Mutlaka burada bir yerde bir harita arata gibi bir şey var. Ya arkadaş sen bana bak. Ne var abi burada ya şimdi? Yani burada her yere gezeceğiz. Ya. Dur bakalım oraya bomba bir şey atınca gidecek mi acaba? Kapıya kilit yok ya. Dur. Şu bir kapı.
Seviyorum bu şeyi. Evet, o bir kapı. Ha, selamun aleyküm. Bak şimdi. Lan arkadaş neredeymiş adam ya? Adam havada takla attı vallahi.
I had found Boris Dime's ship.
Dondu lan fare. Niye demin yaptı onu fare? Lan arkadaş. Bir tane daha varmış orada ya. Tek gel sanıyorum ha. Gel gel gel. Şurada bir F beş çekelim arkadaşlar. Vay be, tekmeni açıyor ha.
Rust had crept over the side of the cargo.
Bir dakika arkadaşlar.
Rust had crept over the side of the cargo steamer a long time ago. Boris Dime would be on board. I'd have to smoke half of his crew to even get near the gangplank. The guns were probably being kept in the hold, buried amidst the rats and oily water.
Ya arkadaş. Lan. Bunlar kaç kişi lan böyle burada? Sürüyen adam var ha. Oha ya.
Dime? Angelo Punchinello here.
<laughs> Angie, tell me, how much did Dime cost you? I bet it was more than his name.
Max Payne?
Right the first time.
You're dead, punk.
You sure you're not confusing me with Boris here? But you are right, of course. Pretty soon we should get together and have a talk.
You son of a...
Pissing Punchinello off was a dangerous game, but when people get mad, they make mistakes. I should know. That's where I wanted Punchinello, mad enough to trip over his own feet, preferably into a grave.
Şimdi abi. Kapı kilitli. İyi. Şuna bak ya, bak ne güzel kan efekti koymuşlar ha. Arkadaşlar bu oyunlar o zamanlar hani öyle basit şeyler değildi yani. O zamanlar düşünün yıl iki bin iki bin bir, bu adamın karak yüzü, yüzü e, şey hani o zaman sanatçıya para, para verme yok. Bildiğimiz şey yapmışlar, ne diyeyim ben size. Ee, adam kendi yüzünü koymuş ya. Biz ne yapacağız şimdi burada, onu anlamadım ben. Burada bir şey yapacağız ama. Yok, bu da değil. Allah Allah. Ya bu oyun çok rahat tıkanabilen bir oyun ya. Ha. Lan senin ağzına yüzüne. Salak kendine atmış bombayı, geri zekalı. Öl lan öl.
O ne lan? Dağıttım adamları ha. <laughs> Benden beklenmeyecek performanslar. Farkındaysanız.
Tell the devil that Dime sent you.
Dağıt. Yok. Biz şimdi şuradan abi bomba atalım. Ben orada o kadar adam olduğunu düşünemedim ki.
Tell the devil that Dime sent you.
Lan o ne yaptı o? Ya öf ya. Tamam geç işte arkadaş.
Tell the devil that Dime sent you.
Lan senin yapacağın işe var ya şimdi. Of ya. Abi burayı o kadar çok saçma yapmışlar ki.
Tell the devil that Dime sent you.
Bu niye bombayı içeri attı anlamadım ki ben. Aa ölmüş hepsi lan. Lah be. Ya arkadaşım nereye atıyorum bombayı bilmiyorum ki ben. Orada nereye nişanlıyor, bu nereye atıyor ya. Abi nereye nişanlıyorsun sen ya? Ben sağa çeviriyorum sol. Ha gitti. Ölmemiş ha. Ölmüyor lan. O ne lan öyle? Adam roket ha. Ben de diyorum arkadaş bir şey var oyunda. Boss'muş meğerse namussuz herif. Dur dur daha bu bitmez abi. Daha orada iki üç gerizekalı vardır herhalde. Aa hepsi ölmüş lan. Lan arkadaşım. F beş.
You know how to handle yourself. Anybody who says different is calling me a liar.
Oh oh. Ve oyun gerçeğe kavuştu arkadaşlar.
Glad to be here. Collect all the guns and ammo you want. Meet me on the bridge Afterwards.
Bunlar ne lan böyle? Abi bu resmen burası şey oldu. Şuna bakın. Vay maşallah ne buldum. Arkadaşlar bunun ne oldu biliyorsunuz değil mi? Vay maşallah vay. A K kırk yedi mi? Ha, A K kırk yedi değilmiş. Çok güzel tüfekler geldi ha elime. Abi umarım bu tüfeklerle oyunu bitiririm artık ya. Ama bana bu kadar tüfek verdiyse illaki bilin ki bu adam bu tüfeklerini benden hakkını isteyecek şimdi.
Did you get everything you need?
Check.
I owe you. Anything you need.
This is my solo. When I'm through, Punchinello won't be anybody's problem anymore.
Clear as vodka. But anytime you get between a rock and a hard place, just whistle. This could be the beginning of a beautiful friendship.
You really get a bang out of this big-time gangster act, don't you?
Arkadaşlar bölüm bitti.